Merhabalar, veri iletişiminde soru çözümleri videolarına devam ediyorum. Veri iletişiminde önceki videolarda konu anlatımı, özeti video konu anlatımları yapmıştık. Yine kanalımızda veri iletişimi ile ilgili konu anlatımları olsun, videolar olsun, konu anlatımı videoları olsun, soru çözümü videoları olsun. Yani yığınla videomuz oldu. Bunların içinden istediklerinizi izleyebilirsiniz. Zaten onlara göre başlık atıyorum. Hangi konuda eksikseniz onu izleyin. Konu anlatımları da eksik olan arkadaşlar baştan sona izleyebilir yine. Bu soru çözümünde CRC ile ilgili bir örnek çözeceğiz. Fakat bir önceki örnekte RS232 ile ilgili bir örnek çözmüştük. Orada bir not, yani videonun bitiminde söylemiştim bu notu. Eğer 7 veri biti derse en sola 0 eklememiz gerekiyor. Başla biti dur bitinin her zaman tersidir. Genelde başla biti 0'dır. Boşluk biti her zaman 1'dir. Lojik seviye verilmişse başla biti 0, dur biti 1'dir. Bu önceki örneğimize ait bizim notumuzdu arkadaşlar. Bir önceki soru çözümünü izlediyseniz eğer RS232 soru çözümü olarak onu da ekleyeceğim. Bunlarla beraber CRC sorusuna geldiğimiz zaman CRC'de bir adet üreteç fonksiyonumuz bulunuyor her zaman ve gönderilecek bitimiz bulunuyor, bit dizimiz bulunuyor. Gönderilecek veri katarını bu veriye göre belirleyeceğiz. Yani bu veri sadece gitmiyor. Bu veriye belirli bitler ekleniyor. Bu da üretici fonksiyonu sayesinde bulunuyor. İlk önce arkadaşlar üretici fonksiyonunun en büyük olan en büyük dereceli terimini alacağız. X üzeri 7. Daha sonra gönderilecek veriyle çarpacağız. Daha sonra çıkan sonucu tekrar üretici fonksiyonuna böleceğiz. CRC'ye göre birinci ve beşinci bitlerin bozulduğunu varsayalım. Hataların nasıl anlaşılacağını adımlarını yazın demiş bize. Veriyi polinomsal olarak ifade etmemiz gerekiyor ilk önce. Veriyi polinomsal olarak 0, 1, 0, 0, 1, 1, 1, 0, 1, 0, 1, 1 şeklinde verilen veriyi x üzeri 0, x üzeri 1 bu şekilde çarparak gidiyoruz. 0 ile çarpılan zaten 0 olarak çıkıyordu. Bunları zaten biliyoruz. Buradan verimiz x üzeri 10 artı x üzeri 7 artı x üzeri 6 artı x üzeri 5 artı x üzeri 3 artı x üzeri x artı 1 şeklinde bulunacak. Bu veriyi üreteç fonksiyonunun en yüksek dereceli terimiyle çarpmamız gerekiyor. Üreteç fonksiyonunun en yüksek dereceli terimi x üzeri 7 idi. X üzeri 7 ile çarptığımız zaman x üzeri 7 çarpı çıkan verimiz, polinomsal olarak ifade ettiğimiz verimiz Çarpıldığı zaman burada x üzeri 10 ile x üzeri 17, x üzeri 14, 13, 12, 10, 8, 7 şeklinde bulunacaktır. Çarpıldıktan sonra yeni bizim polinomumuz bu şekilde çıkacaktır. Daha sonra elde ettiğimiz polinomu, üretici fonksiyonunun en yüksek dereceli terimiyle elde ettiğimiz polinomu üretici fonksiyonuna bölmemiz gerekiyor. Polinomu yazıp üretici fonksiyonuna böldüğümüz zaman sırasıyla gidiyoruz. Şu çıkan yani şu çıkan, pardon özür dilerim. Buradaki yeni çıkan bizim polinomu şu üretici fonksiyonuna böleceğiz. Burada polinom bölmesi var. Bunu da biliyoruz zaten. Sırasıyla ilk önce x üzeri 10 ile, daha sonra x üzeri 8, 7, 6 ve 4 ile çarpıyoruz sırasıyla. Daha sonra çıkan sonucumuz en son artık ne çıkıyorsa işlemin sonucunda en son kalınan bölünemeyecekler kaldığında çıkan kalanı bizim şu verimizin sonuna ekliyoruz arkadaşlar. Kalanı. Şurada şu şekilde ekledik. Kalanımız x üzeri 5 artı x üzeri 3 artı x üzeri 2 artı x artı 1 şeklinde kalacaktır. Bu üretici fonksiyonuna ekleniyor arkadaşlar. Yani üretici fonksiyonu diyorum. Gönderilecek olan bizim yani üretici fonksiyonuyla çarpıldıktan sonra bir bölünen değer buluyorduk. Ona eklememiz gerekiyor. Eklediğimiz zaman şu şekilde bir sonuç çıkacaktır. Bir de kalanın arkadaşlar en yüksek derecesi x üzeri 7'den küçük olduğunda bölme bitmiş oluyor. X üzeri 7'den küçük oldu. En son şurada kalan işlemleri yaptık. En son bu kalanı buluyoruz. Adım adım gittiğimiz zaman. Daha sonra burada bölüneni ekliyoruz CRC kodumuzu da. Bu bizim gönderilecek olan verimizdir. X üzeri 17, x üzeri 14, x üzeri 13, x üzeri 12, 10, 8, 7, 5, 3, 2, 1, 0 şeklinde gider. Alıcı tarafta gönderilen veri üretici fonksiyonuna bölünür. Alıcı tarafta da aynı üretici fonksiyonu var. O fonksiyona bölünüyor. Bölme sonucu kalan 0 ise hatasız bir iletim olmuştur. Kalan sıfırdan farklı ise bit bozulması olmuştur diyoruz. Burada kalan 0 olur eğer bit bozulması olmadıysa. Çünkü bölünene kalana eklediğimiz için tekrar aynı bölen ile böleceğiz. Yani bölen hep üretici fonksiyonuydu. O yüzden kalanın 0 olması lazım bit bozulması olmadıysa eğer.
Örneğin kalan x üzeri 3 artı 1 ise 4. Bit ve 1. bitte bozulma vardır diyebiliriz. Çünkü burada 2 üzeri 0 1'e denk geliyor. 2 üzeri 4'e geliyor x üzeri 3'te. Burada 4. ve 1. bitte bozulma olduğunu anlayabiliriz bu şekilde.